Ben şurada bir yer biliyorum. Yani isterseniz oturup konuşabiliriz.
Affedersiniz.
Yok, sen geç. Ya, yani siz.
Estağfurullah, buyurun.
Teşekkür ederim.
Başka bir arzunuz var mıydı?
Sağ ol. Hayır, yok. Yok değil mi?
Hanımefendinin olmayabilir ama bu şeker yeterli değil. Ben bir tane daha alayım.
Tamam.
Tamam, düş kırıklığına uğradık. Ama ben Serra'nın düğmeyi yok ettiğine inanmıyorum. Turgut'un düğmenin peşinde olduğunu öğrendi bence ve daha güvenli bir yer buldu.
Biz nasıl bulacağız peki? Herkesten, Turgut'tan bile sakladığı şeyi biz nasıl bulacağız?
Bilmiyorum.
Sizin duruşmanız ne zaman?
Haftaya. Neden sordunuz?
Sizi davadan alırlarsa, ki bunu hiç temenni etmem.
Biliyorum.
Sizin yerinize gelecek olan hakim hemen görür mü duruşmayı?
Evet. Aa, yaralanmışsınız. Bak burası. Çok kötü olmuş.
Kasayı açarken oldu herhalde, hiç fark etmemiş.
Şu peçeteyle silelim.
Ben bir su tutsam yeter.
Sağ çek.
Feride?
Sinan? Ne işin var senin burada?
Asıl bunu benim sormam gerek. Senin burada ne işin var? Ne oluyor Feride? Neden evden kaçar gibi gittin? Maksadın neydi?
Benim acil bir işim çıktı. Yoksa öyle bırakır mıydım hiç?
Hmm. Neymiş bu iş? Kimle buluştun?
Sinan, kızmakta haklısın. Ama bunları sonra konuşsak, inan hepsinin bir açıklaması var.
Feride, neyse açıklaman şimdi yap. Bu işte berabersek en azından bana söyleyebilirdin. Ben idare ederdim. Kocaman insanlar. Kimse bir anlam veremedi. Tedirgin oldular. Nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın beni?
Bütün bu söylediklerinde haklısın. Ama ben Süleyman abinin cinayeti hakkında çok önemli bir iz peşindeyim. Sana ancak bu kadarını anlatabilirim. Rica ederim şimdi beni yalnız bırak.
Gerçekten nişanlı olmadığımızın farkındayım. Ama en azından ailemizin yanında bir daha bir şeye kalkışırsan bana haber vermelisin. Benim de bir gururum var ve bunu ezmene müsaade edemem. Sana iyi günler.
Lavaboya mı bakmıştınız hanımefendi?
Ee, yok, benim arkadaşım vardı, birlikte oturuyorduk, o içeri girmişti.
Uzun boylu bey mi?
Evet.
O gitti.
Gitti mi?
Sizin misafiriniz uğramıştı ya, o sırada çıkıp gitti.
Peki, teşekkürler.
Önüne baksana kardeşim.
Kusura bakmayın, dalmışım ben.
Sokakta yürüyorsun, dalmayacaksın. Orman değil burası. Dağdan mı geldin sen?
Kardeşim temiz konuş. Zaten canım sıkkın, dinden imandan çıkarma beni.
Çıkarsan ne olur lan? Sırık!
İnsan ol lan. İnsan ol, kimseye dalaşma. Kırayım mı lan kolunu şimdi? Ha? Kırayım mı lan?
Tamam abi, tamam. Ben ettim, sen etme.